The Fiery Mask diyoruz. Çok da mutlu olmadan, çünkü onların devamını okuyamayacağımızı bilerekten. The Strange Case of the Bloodless Corpses falan bölüm adı direkt baştan başlamıyoruz. O Fiery Mask'in reklamlarını gördük, hatırlıyorum ben. Jack Castle, a young physician, became endowed with all the powers of the elements when he tangled with a mad scientist in his first escapade as a special police officer. His superhuman strength and ability to cast electrical rays from his body have earned him the title of The Fiery Mask, Scourge of the Underworld. <clears throat> Bence olay şey, şimdi bu Human Torch dergisinde bunlar var. Bu aslında bayağı büyük çaplı bir reklam gibi bir şey. Hani şey etmiyorlar. Hani ilk defa birilerinin okuduğunu farkındalar. Çünkü bizim gibi sırf Human Torch okumak için buraya gelmiş insanlar da onları okuyor, buldu kendilerini. Hani bir nevi büyük reklam gibi bir şey bu. Hani bir sayı var. Yine böyle onun için her sayının başında bir tanım da var. İşte bu karakter nasıl oluştu, bu karakter kim falan. Çünkü bilmeme ihtimalimizin yüksek olduğunun farkında bunların yazarları. İşte böyle şey yapıyorlar. Bayağı etkili reklam yapıyorlar. Beni çok üzdüler yani şu an. Bir de oturup Daring Comics okumaya başlamayacağız en azından şimdilik. Marvel Comics devam edeceğiz elimizden geldiğince diyoruz. Şurada okumadığımız bir yer unutmadık. In the office of the captain of detectives devam ediyoruz. You sent for me, captain. Yes, Dr. Castle, come in. Bu Fiery Mask. You know why I called you, I presume. Yes, I've been reading the papers. 256. Şeyi de özledim ha artık. Normal Marvel yani Angel Mangel. Neler neler okuduk. It's about this wave of mysterious deaths which has been sweeping the city. But what's so puzzling about that? People must die. It's merely a coincidence that so many have died within a short period of time. You don't understand, Dr. Castle. I have a typical case here. Want you to examine the body. The puzzled young physician hesitantly stoops down to examine the marble-like corpse. To examine the marble-like corpse, suddenly he stiffens and his entire being shudders as he realizes the awful truth. By all the saints, it can't be. He's been murdered, all right, but no sign of a wound, and the body not an ounce of blood. Exactly. So you see, it's more than a death wave. It's more than the police have been able to figure out. There is only one man who can fight this devilish murderer, the Fiery Mask, you, Dr. Castle.
I like to help, Captain, but you forget I'm a physician, not a detective. I have a practice to attend to. I have a practice to attend to. I can help the suffering victims while your police clear up the mystery. I hope so. I sincerely hope so. Burada gerçekçi bir hikaye okuyoruz çünkü adamın physician'lığı ve Fiery Mask oluşu adamın hayatını gayet dolduruyor falan. Hani mystery çözme olayında ne vaktim var diyor ne yeteneğim var diyor. Onu da polis yapacak diyor. Ben polisin bulduğu mystery'lerden polise yardım edeceğim diyor. Gayet gerçekçi, gayet hoşuma gitti, takdir ediyorum. Güzel iş dağılımı. Gayet mantıklı. Polis direkt işe yaramaz çöp torbası konumundan çıkıyor. Hani çünkü süper kahramanın olduğu bir dünyada birkaç tane süper kahramanı bir araya getir, polisi de yok et falan diyesimiz geliyor. Ya da polis o kadar önemsiz, o kadar ciddiyeti düşmüş bir seviyeye geliyor ki böyle polislerin şeyi bozulmuş oluyor. Karizması ve hoş değil yani. Leaving the police captain's office, Dr. Castle attempts to discard all thoughts of the strange mystery, but everywhere he goes, he is reminded of the catastrophe. 257. For the newspapers had snatched onto the mysterious deaths as a mouse snaps at a piece of cheese, and already screaming headlines were playing up the hideous menace. Epidemic spreads, Children are kept out of the streets. Aklıma şey geldi. Zodiac filmi izleyin, güzel film. Doors are locked at all times. İngilizce altyazıyla izleyin. İngilizce ses, İngilizce altyazı. Türkçe'de hiçbir şey olmasın yani. Citizens are demanding protection from this weird and mysterious death. Vigilant committees storm the city hall as the panic spreads. It's the element of mystery which causes the panic. When the cause of the deaths are found, the rest will be easy. Sinekler bana sardı bugün biraz. Realizing that with each passing second more lives are being snuffed out, Dr. Castle snaps into action. The Fiery Mask will succeed where the police have failed. Seconds later, in the editorial office of the Daily Herald. Hello, yes, this is the city desk. Who? Dr. Castle? Yes, I have a cure for this new malady, a blood bank. I have stored 100 quarts of blood of all types. They are in my laboratory. Goodbye. I'll be waiting. Okay. 258. His trap set, the Fiery Mask prepares to meet his elusive quarry. While greedy eyes scan any newspaper item, Dr. fights dread malady, stores blood of all types falan. Blood, the oil to operate the human machinery, it shall be ours. Eller falan aşırı ince, tırnaklar aşırı uzun falan. Böyle bir Voldemort vibe aldım bayağı bu ellerden. İyi insan eli değiller. Obviously. That night, this is the address.
İki D ile mi yazılıyormuş lan adres? Gerçi öyle aynen. Türkçesi tek D ile yazılıyor. Dr. Castle's office. From his hiding place, the Fiery Mask watches a shadowy figure slink through the laboratory window. The figure looks about the room, then makes a lunge at the cabinet and takes out a large jar. Holy smokes, he's injecting the stuff into his body. Man or demon? We'll know soon enough. Etti, saldırdı Fiery Mask. Şuna biraz daha yakından bakayım. Güzel bir çizim olmuş. Crush'ı görmedik adamın suratına vurduğu yerde. His eyes ablaze. The steel fingers of the Fiery Mask slowly tighten around the cold flesh of the mysterious figure. But suddenly the room is turned into a howling inferno as many pairs of cold, clammy hands encircle the bewildered mask. Like a human tornado, the savage young crime fighter tears through his mysterious assailants. So, it's fight you won, you devils. Well, come and get it, etti. <laughs> Alayın ağzına sıçıyor. A well-aimed solar plexus blow. Tabii bu physician olduğu için gayet biliyor nereye vurduğunu, vurduğu yerlerin isimlerini falan. Hoş, hoş bir ayrıntı. Böyle bir süper kahramanımız olmadı hiç. Burası solar plexus'muş. Öğrenmiş olduk şu kısım. Blow sends searing pain tingling through the hands of the Fiery Mask. Wow, that are those stomachs made of iron or concrete falan. Wow, what are those stomachs made of? Iron or concrete? Dean, the mask is down. He will bother us no more. Şu Dean. 260. The fool is done for. Hurry, remove the life-giving element. Blood, blood, blood. The next morning, Dr. Castle's nurse finds a completely wrecked laboratory and heavens, it's why, it's the Fiery Mask. Dean, he's alive. I wonder if I dare. Dr. Castle, you, the Fiery Mask. <laughs> Hiç böyle bir süper kahramanın kişiliğinin ortaya çıkışını gördüm hatırlamıyorum. İlk defa gördük böyle bir şey. Güzel bir anmış lan. Keşke bu kadar şok olmasaydım ama şok olması da ayrı bir hoş. The perpetual curiosity of a woman. Oh, my head falan. Neyse, diyecek bir şey yok. But I don't understand. There are a lot of things we will never understand, my dear. But you must trust me and keep my secret. Now here's the story. And the blood they stole was mixed with a certain fluorescent salt, visible only to my electrically charged eyes. Through this medium, I hope to trace the creatures.
261. That night, the coast is clear. I'll have to hurry. Adios, Nurse Julie. Your secret is safe, Dr. Castle, but my heart is not. Good luck, my Mr. My diye okudum, Mr. Fiery Mask. For hours, the Fiery Mask circulates about the streets, ever searching, until finally he spies his quarry. The Fiery Mask, alive, hurry to the car etti. Gölgesinin gözlerinin ayrı olması falan hoş bir detay olmuş. Daha korkunç, daha etkileyici olmuş. Not so fast, my friends, etti. They don't see me, now to find their headquarters. The creatures head the car past the city limits over desolate country roads, where they finally pull up at the entrance of a gloomy castle. Greetings and thanks for the buggy ride, rather rough roads, but otherwise a pleasant trip. The creatures had the... Ha tamam. Bunların haberi olmadan takip ettiği için bunlar şok oluyorlar burada. Suratlarından anlayacağız. Çok da şok değiller ama yine şoklar. 262. Seize him and let them capture me. Then I'll find the power in back of all this. O Voldemort'u göreceğiz. The captive aisled into the musty castle through a maze of tunnels and into a modern operating room. Come in, Mr. Fiery Mask. Bu herhalde. I've been expecting you. I've learned to expect anything from your face. Somehow it seems familiar. Now I know you. You are Dr. Sam Dash, the eminent stomach specialist. You mysteriously disappeared some time ago, and now, my inquisitive friend, I am experimenting on a mechanical stomach, a machine. You must be mad. Mad am I? Pasteur, Henry, Ehrlich, Reed. Were they mad? I shall prove my theories if I have to drain the world of its blood. Bu were they mad bence aslında gayet güzel bir laftı. Yani sonra klasik deli doktor tribine gördüğümüzü, deli doktor gördüğümüz tribine girelim diye yazarlar tarafından bütün dünyanın kanını çekmem gerekirse bile bunu yapacağım tarzı bir laf koyup bunu bize doğal düşman yaptılar. Ama onun dışında deneyler yapması onu manyak deli yapmıyor yani. Hani böyle de bir gerçek var. Bir de bir şey daha diyecektim. Hani bu işte Pasteur, Ehrlich, Reed falan. Hani bu böyle bir nevi insanlara tıp okuma şeyi de aşılıyor falan. Belki de böyleymiştir diyeyim. Hani o dönemin anneleri babaları da öğrencilerin diyorum, çocuklarının doktor olmasını istiyormuştur bence. Ve bu özellikle bu şey Fear Mask'in doktor oluşunu görmeleri falan kendi çocuklarını Fiery Mask okuma konusunda veli olarak onların çocuklarına Fiery Mask okutma konusunda istekli olmalarına sebep oluyormuştur falan. Bunlar hoş detaylar. Benim annem bana Fiery Mask okutsaydı ben bu kadar tıp karşıtı olmazdım mesela belki de. Yani birkaç Üf, tamam aslında gayet böyle yine tıp karşıtı olurduk eninde sonunda ama bu kadar kötümser olmazdım. Belki bir tık iyimser olurdum. Bunu diyorum. Bunu diyordum. Öyle. Lafa başladığın an laf illa sona ermesi gerektiği için bazen lafları yarısında kesemediğim için istemediğim sonuçlara varıyorum falan. Hoş olmuyor. Bu olayı da çözeceğim zaman içinde nasıl yapmamayı öğreneceğim diyorum. Blood, that's all that's holding me back. I fail to realize that my patients will not have a blood supply when their internal organs were removed. 263. So you murdered a score of humans for your crazy scheme. Murdered? No. Experimented on them the same as I shall experiment on you. Not so fast, etti he who fights and runs away. Din, din, din. Hatta dinin kralı diğer resme kaçmış resmen. Sadece arada da kalmamış. Lives to fight another day. Hello, who are you? I'm the next patient if you don't get me out of this madhouse. I may be able to use you. There, you're free. Someone's coming. One false move and we'll all be blown to bits. Etti. Bomba falan var elinde herhalde. Dynamite. Mış. Bomba değilmiş ama aynı mantık. 264. With lightning speed, the Fiery Mask lashes out, kicking the deadly fuse high into the air. Now catch it. Got it, etti kız. Taken unawares, the mad doctor falls screaming backward. The corpse-like creatures turn on the Fiery Mask, then suddenly hesitate and swarm over the fallen Doctor Sendash. The doctor was cut. These poor fools scented the blood. Oh, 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 it's horrible. Buna Fiery Mask diyor. Neden baloncuk onu işaret etmiyordu? Kızı işaret ediyor. Not cool yani. This dynamite will come in handy, will destroy the castle and all the suffering that goes with it. Boom! Her yer havaya uçtu çünkü siyah beyazın üstüne sarı çizgiler direkt her yer havaya uçtu şeyi. Güzel bir iletişim tasarımı örneği bence. Ablamla bahsedeceğim bundan. Yani once more a city slumbers peacefully happy that the dread mysterious malady had vanished from its midst, while a mighty figure hovers about, his cape fluttering in the breeze like a protective cloud. For the Fiery Mask had once more rescued its people. İşte diğer sayı cart şeyleri falan neden yok? Bunu anlamadık. Diyecek bir şeyimiz yok. Nope. Kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşürüz.